Survivor Nagihan'dan üzen haber. Saatlerdir ağlıyorum, bana dua edin. Son olarak Survivor iki bin yirmi iki All Star'da yarışan Nagihan Karadere'den sevenlerini üzen haber geldi. Yarışmanın sahte olduğunu ve kimsenin Survivor'a gitmemesi gerektiğine dair açıklamalarda bulunan Survivor Nagihan için Acun Ilıcalı'dan cevap geldi. Ilıcalı, hem yeni sezon için bilgilendirmeler yaptı hem de Nagihan Karadere'nin açıklamalarına cevap verdi. Nagihan'ın söylediklerini asla kabul etmediğini söyleyen Acun Ilıcalı Karadere için şu açıklamayı yaptı: Nagihan Hanım sağ olsun çok bozuldu Survivor'da birinci olamadı diye. Mesela Nagihan hangi özelliğiyle birinci olacaktı ben onu çözemedim. Açıklama sonrası Nagihan Karadere bir tweet atarak Acun Ilıcalı'ya ulaşamadığını, telefonunun meşgul çaldığını belirtti. Acun Ilıcalı'nın Survivor Panorama'daki, Nagihan hangi özelliğiyle birinci olacaktı, ben çözemedim, sözlerinin yankısı sürerken usta magazinci Bilal Özcan, Nagihan Karadere ile ilgili kötü haberi verdi. kırk sekiz yaşındaki Nagihan Karadere kendisini arayan Bilal Özcan'a şu açıklamayı yaptı: Bir ay önce kanser olduğumu öğrendim ve herkes ekmeğimle oynuyor. Saatlerdir ağlıyorum. Hastalığımı ailem dahi bilmiyordu, yeni öğrendiler, bugün anneme söyledim. Lütfen benim için dua edin, dedi.